Yayındayız.
Selamlar.
<laughs> Hoş geldiniz dostlar. Bugün Manchester'daki son saatlerimiz diyebiliriz. Son günümüz, son saatlerimiz artık.
O meşale yakıyorlar.
Evet. Yoksa Liverpool'dan daha etkin bir taraftar mı göreceğiz bugün? Ne göreceğiz bilmiyorum. Aleykümselam. Bir yandan da Galatasaray'ın da maç günü tabii. Kafada bir yerden orada ama son gün son maça geldik. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkamızda Old Trafford var. Burası ne kadar sakindi değil mi <laughs> geldiğimizde? Bayağı sakindi. Old Trafford'a doğru yürüyoruz. United taraftarı maça hazırlanıyor. Bugün tam bir aslında Premier Lig ee, iyi hissedeceğim bir saat maçı. Ben açıkçası burada şimdi saat sekiz maçlarına da geldik. Türkiye saatiyle on bir oluyor. Kapkaranlık oluyor falan. Yani bence Premier Lig'in tadı bu saatlerde çıkıyor abi. Şu an saat iki İngiltere saatiyle. Yani tam bu saatlerin maçları ya. Saat iki şu anda. Yani ikide başlıyor bu maç daha doğrusu. Şu an bir ama um, bence İngiltere'de maçların tadı bu saatlerde çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir yayını beğenin. Ufak bir sohbet, muhabbet edelim. Aranıyoruz mu burada? Okey. Drogba'yı arıyorlar. Drogba arandı. <clears throat> Abi akşam üç sıfır diyoruz Galatasaray'a ya. Bir Noah Lang izleyecek bu gözler. Bugün biraz yani o dokuz gündür bir şey yoktu. Bugün biraz başım ağrımaya başladı. İnşallah hasta olmadan ülkemize döneceğiz bugün. Şöyle bir yayına beğeni atın abi. altmış dokuz beğenideyiz. Beğenilerinizi esirgemeyin dostlar. Valla burada internet aldım. Ve internet az kalmadı bile yani. Hani bence bizim ülkedeki internet harcamasıyla <laughs> Aa, bizim ülkedeki internet harcamasıyla buradaki çok fark ediyor. Bilmiyorum yani yüz elli gigabaytlık bir sim kart aldım ben. Ee, kaç gündür buradayız ve sürekli kullanıyorum mobil veriyi. Şu an yüz gigabayt falan var. Yani normalde daha fazla gitmesi gerekirdi Türkiye'deki hesabıma göre. Ses çok az. Arkadaşlar mikrofonumuz yok ki ya. Sesi nasıl arttıracağız? Ses, ses fazla gelmiyor. Aa, böyle daha mı iyi? Ön kamerayla daha mı iyi acaba? Hey hey hey. Belki ön kamerada ses daha iyidir, bilmiyorum. Belki arka kamerada böyle fark ediyordur. Biraz daha telefona yakın konuşayım bu tarz durumlarda.
Evet Burak abi, ne düşünüyorsun?
Ağzım.
Sakız mı çiğniyorsun? Ha, yemek mi?
Son maçımıza geldik. Vallahi heyecanlıyız da biraz da yorulduk gerçekten yani.
Biraz arka tarafa gidelim mi? Daha rahat olur.
Olur.
Arkadan ver. Ulan mikrofonu almayı unuttuk. Bir başımıza bunlar da mı gelecekti be? Seste sıkıntı yoktur herhalde. Şimdi biz bu iki takımın maçına da geldik daha önce. Yani izledik daha doğrusu. Fulham'ı izledik zaten ilk hafta biliyorsunuz. Harry Wilson son dakika bir...
Bizim için final maçına çıkıyorlar.
E...
İki tane, iki tane galibiyetin gördüğümüz maç.
Evet. Harry Wilson son dakika bir free kick atmıştı Fulham maçında. Şimdi ise e, bir yandan United'ı da izledik. Cunha son dakika Arsenal'e bir tane yapıştırdı, böyle çok güzel galibiyet aldılar. İki takım da aslında galibiyet istiyor ve alt altalar. Birisi altıncı birisi yedinci.
Yedinci.
O yüzden Burak abinin de dediği gibi bir final maçına çıkıyorlar bugün.
Ama bir Manchester United taraftarlarının bir rehavet var bu arada. Ee, City'yi yendik, Arsenal'i yendik.
United'lılardan mı?
Fulham ikinci.
Abi herifler düşün üst üste derbi kazandı yani. Böyle şey bizdeki derbi gibi bir maçları kazandılar, büyük maçları. Arkadaşlar yüz on altı beğeni, şu beğeniyi bir arttıralım hadi ya. Oturalım mı? Bizim bu arada tribünümüzü bir bilsek. Gerçi girmesi zor olmaz ya bence.
Burası rahat ya diğerlerine.
Yani tribüne girişte bence en büyük e, sıkıntı... Onun sikeyim, kuş nasıl geldi öyle lan? Ne haber Cemil abi? Bu da baksana bizim ülkenin kuşları ha. Eee ya. Vatana ne zaman dönüyorum? Bu gece dönüyoruz arkadaşlar. Türkiye'de sabah saatlerinde Türkiye'de oluruz. Gala, gala. Galatasaray'ı herkes biliyor. Ha dur, yarışma yapacağız değil mi? Arkadaşlar yayının beğenisi iki yüz elli olduğunda burada ee, hediye dağıtacağız abi. İngiliz vatandaşlarla beraber. Şu beğeniye bir asılalım.
Millet niye, millet niye İngilizce hediye vermek için beğeni yapsın? <laughs>
Ya dur, makara olacak. Content kardeşim, content. Content creator. Şimdi şu arka kamerayı bir açacağım. Sesin nasıl geldiğini söyleyin bana. Ee, bayağı az geliyorsa ön kamerayla yapmaya çalışırız, bilmiyorum. Evet, insanlar burada yemek yiyor.
Burası atkısını değiştirecektik ya, değiştireceğiz.
Oo, Cuesta.
Atkı değiştireceğiz.
Cuesta. Bak mesela güzel güzel challenge'lar var arkadaşlar. Güzel challenge'lar var. O yüzden yayına bir beğeni atın. Yayına bir beğeni atın hadi size zahmet.
Ben şey anket açabilir misin?
Anket mi? Bakayım galiba
Kulüp atkısını değiştirebilecek miyiz bir şeyle?
anket açamıyorum ama chat yazsın bence. Arkadaşlar Drogba'nın hedefi şu atkıyı bir açar mısın? Galatasaray'ın Cuesta atkısını Carlos...
Değil bu arada.
E, tabii tabii yeni yeni almış bak adam, görüyor musun? Etiketi üstünde duruyor. Carlos Cuesta atkısını sizce bir Manchester United'lı ile atkı change edebilir mi? Yani değiştirebilir mi? Diye soruyoruz. Değiştirir diyenler bir, değiştiremez, kimse almaz Cuesta atkısını, vermez United atkısını diyenler iki yazsın.
Ronaldo atkısıyla değiştirecek. <laughs> Gördük.
Yok ya.
Burada Burak abi şu anda ikiye bölündü. Yayın ikiye bölündü. Kimisi bir, kimisi iki ama genel, genel, geneli iki yazıyor. Drogba'ya güvenmiyorlar. Kendine güveniyor musun Burak Bey?
Güveniyorum tabii.
Aa, ama bir şey diyeceğim. Yani mesela dünden söylüyorum. Dün şöyle bir şey yaşadık biz. Ee, otobüs kaçıracaktık ve inanılmaz bir sıra vardı. Mesela orada bir e, kaçıracağımızı söyledik. Hani tren, trene gitmemiz lazımdı. Kimse mesela yardımcı olmadı. Bence o yüzden bunlarda çok o şey yok gibi. Vermezler elindeki şeyi yani. Yani mesela birine hediye veriyoruz, şok oluyor mesela. Bence bunlarda hediyeleşme de çok dışarıda yapmıyorlar gibi yani.
Yok.
Hani bizde şey vardır ya, üstündeki ne güzelmiş, al lan senin olsun falan. Bunlarda öyle bir şey yok bence.
Ama atkısı, atkısı olan da yok mu hiç?
Ya da atkı değil başka bir şeyle değiştireceğiz, anladın mı? Hani adamı kafaya alacağız, diyeceğiz ki başka bir şeyle değiştir.
Eski formayla.
Oha, verir mi oğlum Ronaldo <laughs> formasını adam be?
<laughs> Eski Ronaldo forması.
Ama değiştirsek var ya müthiş olur ha. <laughs> Cuesta'ya karşılık Ronaldo forması. Abi iki yüz elli beğeni olmadı, dur. <laughs> iki yüz yirmi üçteyiz. Arkadaşlar bir yayına beğeni atalım. Hadi bekletmeyelim yayını. Yayına beğeni atalım. Maça da az kaldı çünkü. Şu işleri bir halledelim. Bak normalde normalde bunu yayın olarak yapmayacaktık. Biz video çekecektik de dedik bu sefer yayında olsun bunlar. Bu hediye dağıtma işimiz.
Neyse. Şuna yalandan soralım mı?
Bu şey diyeceğim, United'da çok e, e, neydi? Güney Kore mi oluyor? E, şey, uzak doğulu inanılmaz e, vatandaş var yani United tutan ve şu anda da dehşet bir turist akını var burada. Sor da bunlar İngilizce biliyor mudur ki? Hang Win Shen falan demen lazım abi.
Hı,
Aha iki yüz elli oldu. iki yüz yetmiş beş oldu beğeni.
Bunlar mesela şey için gelmişler.
Evet.
Böyle hatıralık dergisini almışlar maçın. Atkısını almışlar. Bak en zor kişiler bunlar.
Evet şu anda bakın Fulham Manchester United atkısı var ve soracağız.
Sorun mu?
Sor sor abi, sendeyiz artık. Herkes sana güveniyor. Ben sana güveniyorum, kimse sana güvenmese de. Ama bunlar bence İngilizce bilmiyor ya. Arkadaşlar bakın burada da heykel var. Bu üçlü kim bilmiyorum. Ama şurada Alex Ferguson var. Onu biliyoruz.
Tyler. You want to change this card with
Thailand. Ah, maybe you. Maybe you.
You, you want, you want.
This.
No.
Aa, Cuesta değersiz görüldü. Kabul etmediler abi.
Ama dedim en zor.
Buna sor. Ama bu da şey gibi ya, turist.
İşte bize İngiliz lazım. <laughs>
Evet. Yani bu atkıyı bir şey diyeceğim, satıcı dayıya soralım mı? Belki bunu satmak ister. De ki so expensive shirt. Neydi bu? Shirt mü deniyor? Atkıya ne deniyor amına? Gel.
Yapıyor.
Arkadaşlar ses bana da gelmiyor. Burak abi çok kısık sesle konuşuyor ya. Ses yok yazmayın ya. <laughs> Evet, atkı burada bak neler yandı görüyor musun?
Video konuşur gibi konuş.
Evet, şu anda meşaleler, duman, sis bombaları atılıyor. Her şey atılıyor. Maç öncesinde. United'lılar içeri girmeye hazırlanıyor. Drogba da vlog çekiyor. Hey. Oğlum az İngilizce öğrenseydin. Senden daha çok bilmiyorsam şerefsizim. Kim de o yorum atan bilmiyorum ama.
Bak bugün, bugün şey taksici ne dedi sana?
Evet ya, bugün taksiye bindik mesela, diyor ki İngilizceniz gayet iyi diyor. Şaşırdım falan diyor. Ya ben de öyle olduğunu düşünmüyorum ama.
Ama kendini anlatabilmen önemli. Çünkü Türkler kadar şey kadar yok böyle kelime şeyi.
Ha.
Kendi derdini anlatabiliyorsan bir şekilde burada inatmak yapmıyorlar.
Aynen öyle. Gel satıcıya soralım.
Ya o çok şey yapmaz ya.
Can you change this? Change. Hadi gel gel sor.
Ha?
Sor makarasına sor ya. Hey o. Maybe change. This so expensive. No.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Let's change. I, Manchester United, Manchester United Target.
Bence sen Galatasaray'ı göster abi. Cuesta'yı görünce kimse almıyor amına. Sen Galatasaray'ı göster. <coughs> Ciddiyim ha, Galatasaray yazısını göster. Cuesta'yı kimse anlamıyor. Biz verdikten sonra şey yaparız onu.
Yani Galatasaray reddedelim de yani kusura bakma. Ben
Oo.
şimdi laf edecekler falan kavga çıkacak.
Drogba sinirlendi. Galatasaray'ı reddedenin ağzına diyor ederim. Ee, ağzına sakız koyarım. D D V Z V L. Burada şimdi mesela FIFA yirmi altıda ya da herhangi bir FIFA oynadıysanız İngiltere maçlarında hep böyle bir arkada stadyum sesi gelir ya. Bize o geliyor bak. D V V Z D R. Evet, yeni bir deneme geliyor. Hello guys. Aa.
Aa.
Ama senin biraz abartman lazım bu şortu. Demen lazım ki bu çok e, büyük in Galatasaray demen lazım mesela. Arkadaşlar bu adam değiştiremez. Ben de...
Sen yap, sen, sen yap.
Ama bunun adı ne oluyor bu şeyin, atkının adı?
Sar.
Scarf. Scarf mı? Eşarp değil mi lan o? Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Pembeli kim ya?
O hiç değiştirmez.
Arkadaşlar yayına beğeni atmayı unutmayın. Burada kameralılar yok değil mi?
Manchester United maçına girip de bunları niye değiştirsin?
Ama sen Cuesta... <laughs> Ya Cuesta'yı ben de almam ki. Galatasaray'ı göster, Galatasaray'ı. Do you know Galatasaray diyelim, ondan sonra change diyelim bence.
Şey diye maç skoru soralım.
Okey, okey, okey. Evet, atkı değiştirme işi biraz şey oldu ama deneyeceğiz. Denemekten vazgeçmeyeceğiz.
Yok ya.
Bro.
Formayla değiştir diye.
Kulaklığı versin. Kulaklığı iyi gibi. Bro.
Bro.
Aa, eksik telefonla konuşuyor. Siktir et. Oo. Nice to know.
Beckham Son.
Vay.
Ne?
Which team? This shirt?
This is my friend's teams from Argentina.
Ha. Vay, Argentina.
Argentina. Let's change with this.
This, you know, Galatasaray?
Gala. Galatasaray. Yeah, yeah.
Yeah, in Turkey.
Let's change this scarf.
Ah. Ah.
Ah.
Sorry.
Which footballer you know Galatasaray?
Yes, Icardi.
Icardi, Mauro, yeah.
And this.
Yes.
Oh.
Aha. Are you from Argentina? Aha.
Vay. Wanda Nara'yı sorsana.
That's for YouTube.
Yes.
Yes.
This live.
Uh, ah, it's alive.
This live, hi.
Hi.
<laughs>
Which is the channel name?
um, Bilal Soydaş, I'm, can I writing?
Yes, of course.
Okay. Bilal Soydaş. Beyler geliyor. Sakın kötü şeyler yazmayın ha. Wanda Nara yazsanız. This. Maybe subscribe.
Oh, nice. Yes, of course.
Oh, thank you so much. This this live. Wait.
Nice.
<laughs>
Yeah, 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 explain.
Hediye verelim mi? Verelim.
Okay, we can give gift for you.
Gift.
Yeah.
You don't change it, but this gift for you. <laughs> Nice to meet you.
Let's open. Open.
Yeah, please open, yes. Görsün herkes. Hey. Ooh. Maybe truth. Huh. Oh. Hey. Gala Socks. Bro, nice to meet you. Enjoy the match. Yeah, devam, devam, devam. Biraz da ben mi yapsam ya bir şeyler? Çorap. Çoraplarını çıkar. Adam şaşırdı ama. Primark diyor. Ha, tamam. Bunlar, bunlardan, bunlarda bir şey yok ki oğlum. Bro. Wait. Hey, excuse me. This is YouTube Live. <laughs>
YouTube, YouTube live. Yes, live.
Sor, sor. Ah, maybe one second, one second ya. One second. Aa. Abi bunları bekledik çok bak. Beklemezsek olur bu iş. Aa, gel şu yemek yiyen adama soralım. yirmi dakika mı? Os. Arkadaşlar yayını kapatacağız birazdan. O zaman seriden öyle hediyeleri dağıtalım ya. Kim kaldı, kim kaldı?
Ama YouTube normal normal yayına video olmayacak mı?
Aa, bunu kombinelim. Normal video mu?
Şey, vloguna.
Tam yapalım.
Hem de devamı Videona kalsın.
Son bir şey daha yapalım ya.
Atkıyı veremedik ya.
Evet, atkı atkı işi patladı. <laughs> Atkı <laughs> Atkı patladı arkadaşlar.
Gel gel, şunlar hedef belirledim ben.
Hadi bakalım gel. Hediye kaç tane kaldı? İki mi? Oğlum verelim ya. Dört tane fazlaymış.
Where from?
Oh, nice.
South Korea. Do you know Gala? Yeah.
Which footballer you know in Galatasaray?
From
Oh, maybe. At geldi amına, ne oluyor? Üf, maşallah.
Which player do you know from Gala?
Aa, Victor.
Hint, hint. Osimhen.
Yeah, Victor Osimhen.
Hint, hint.
Oh.
Cuesta!
<laughs> Oh.
Cuesta.
Cuesta is the very big footballer in Turkey.
Yeah.
Yeah.
Let's change your scarf with this.
No.
Oh, yes.
Oh, why?
Why, why?
Never.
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 But Cuesta is the best footballer in the world. Oh my gosh.
Oh.
Here's the best footballer.
Oh. Yeah, I see.
And can I give gift for you?
Gift for you.
Gift. Gift. Just gift. Not gift.
Just gift.
What is that?
Please open it.
<laughs> Don't scare it.
No.
Oh, no, no, no.
It's gift.
It's it's only gift.
<laughs> Boom.
<laughs>
Open. Gift from Turkey.
Oh, yardım edeyim mi?
Yes, we are from Turkey.
Yeah.
We are brother countries.
Hey, hadi bakalım.
Oh.
Let's do it.
Oh, this is up.
Oh, yeah.
Oh, please, please open. Oh, Inga.
Galatasaray. Welcome.
Thank you.
Nice to meet you.
Yeah, good to see you.
What is your prediction for the match?
three nil.
three nil.
three nil.
You four nil. Wow.
Oh.
Yeah, United win.
Finger crossed.
Okay, thank you so much.
<laughs> Yeah.
Enjoy the match. See you later. Verdik gene verdik. Çorap, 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 çorap. Bebesi giyer. <laughs> Harbi Burak abi kaç?
Şimdi dört tane çorap kalmış.
Harbi mi? Çok fazla var lan.
Ama verilmiyor.
O zaman dostlar bir tane daha verip yayını kapatalım.
Bizim de maça geçmemiz lazım.
Evet, maça girmemiz lazım da kimse kalmadı ki etrafta.
Ha, brother, brother.
Soralım gel. Ver bana şeyi.
Ne? Sen yap.
Direkt gift'i bana ver. Ha okey, ver.
What?
Uh, how do you feeling today this match?
I have to get in there, but I, I feel we have to win today.
Uh,
It's
Oh.
ah.
very important. Three points important.
Oh, okay, okay.
Oh.
Um,
One second.
Amına koyayım gitti ama.
<laughs> Ya bana laf edene bak.
Oğlum adam maça gidiyor, ben ne yapayım?
Ha, here brother, here brother.
Excuse me. How do you feel today's match?
Excited.
Like that.
Oh.
Yeah.
Yani.
Uh, okay, what, uh, which team you know in Turkey? Maybe
Galatasaray.
Yeah! No, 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 no.
this for you. This for you. This gift.
Yeah.
Please open it. <laughs>
Open.
What have they got here?
Which uh, you know footballer in Galatasaray?
One matter.
Juan Mata, yes, in
Matata.
Is it there?
playing Manchester United and
And
Yeah.
Gala.
and this, this, read, read, this, and oh,
Oh.
<laughs> Cheers.
thank you.
Yeah.
Cheers, thank you.
Thank you.
Okay, nice to meet you. Enjoy the match.
Cheers.
<laughs>
See you. <laughs> İşte bu, işte bu. İngiltereli olduk iyice ya. Başka kim var? Hemen bir tane daha hediye alalım. Yağmurlu hediye değil mi? Bizim şeydeki yağmurluk, Fener maçındaki. <laughs>
Dur. Onu bence de normal videoda çekelim.
Tamam, bu bak bu güzel bir şeye benziyor, hissettim. Niye millet kaçıyor ya? Hala bu
Uh, <laughs> I think we think we should win, mate. Yeah, three
Yeah.
Aa.
three one for us.
Three, oh.
Oo.
Three one.
Um, which team you know in Turkey football team?
Turkey, Fenerbahce.
Fenerbahçe.
You, boo.
Yeah, no. Is that not for you?
Maybe another.
And another, another.
<laughs> Maybe another. This.
Galatasaray.
Yeah, correct answer.
You win this gift.
Oh, fantastic.
Hey.
Please open it.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Fener deyince yığılıyor.
Boo. Oh. Oh, yeah.
Hey!
Hey! <laughs> Oh, no, it's not.
Hey!
Thank you very much, mate.
This one.
Thank you. Cheers, guys.
You're welcome.
Thank you. Thank
Nice
You are no Gala
you.
to meet you.
fan.
Nice one, mate.
Uh, which which you know football player in Galatasaray?
<laughs>
Uh, well, Wesley Sneijder, he used to play there a few years ago, didn't he?
Oh. Yeah.
Yeah.
He was good, good player, wasn't he?
Yeah.
Thank you so much.
Thank you.
No problem.
Enjoy the match.
Thank you. Cheers, mate. Nice one. Cheers, lads. Thank you.
Cheers.
See you later.
Canımsın, adamsın kardeşim benim.
<laughs>
Kaç oldu yayın?
Ha?
Kaç kişiyiz? Ne alemdeyiz?
Şu an altı yüz elli kişi var.
altı yüz elli.
Sıfır bağış var. <laughs>
beş kuruş paramız kalmadı arkadaşlar. Biraz bir şeyler yapın ya.
Aa şu şu şunlar bak bak.
Bu mu?
<laughs> Hey.
Hey bro, excuse me. Um, how do you feel today in this match?
Me, uh, Chris Edwards from M U F C Finalysis. I feel great. I think we're gonna win two nil.
Uh, two.
Oh, nice. Uh, which you know the Turkish football team?
Would I know the Turkish football?
Yeah.
Yeah, which which team do you know?
Which team?
I know Kazim Richards.
Yeah?
<laughs> Colin Kazim Richards?
What?
Colin Kazım
Colin Kazım Richards,
Yeah, Colin
Richards,
yeah, in
Kazim Richards.
Richards.
Galatasaray.
Yeah.
Which team do you know? But team.
Uh, Fenerbahce.
Ooh,
Maybe another
Fenerbahce, Galatasaray.
ooh.
Galatasaray.
Yeah.
You say Galatasaray in the gift for you. You win the
Galatasaray.
Uh, yeah,
gift. Please
Thank you.
open.
open it.
Oh.
Open. All right.
<laughs> Colin Kazım ya.
Colin Kazim.
<laughs> Yeah, Kazım Kazım.
Kazım Kazım. Oo.
Oh, this socks in
Oh, they're the colours. Yeah, Galatasaray.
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 <laughs>
Yeah.
Let's go. I'll keep them.
Thank you so much.
Yeah, man. Thank you.
Nice to meet you.
Thank you.
Nice to meet you.
Neyse.
Hey.
Yeah, man. Respect.
Enjoy the match.
I will do. Thank you.
See you. <laughs> Adam Colin Kazım'ı biliyor amına. Şok oldum ya. <laughs> Bak bir anda gidince duruyorlar, anladın mı? Gidip de ya işte röportaj yapalım mı ay may falan yapmayacaksın abi. Direkt yapışacaksın adamı.
Evet, boş ben sen girişkensin o yüzden. Gel gel şu şunda atkıyı değiştir. Hadi atkıyı değiştir bununla. Al. Madem.
How do you feel today's match?
We are live in YouTube.
Yeah, in YouTube.
Good, yeah.
How do you feel this score prediction?
Uh, what's your score?
Ah,
Maybe
three one.
Three one.
Manchester
Oh.
Manchester United, yeah.
United. Nice. Who scored?
I don't know.
Ah, maybe you know this this team and this scarf.
Ah.
You know?
Ah.
Yeah.
<laughs>
It's scarf in uh, most famous in Turkey.
Yeah, we play Juventus.
You know? Yeah, Juventus. Okay. Uh, maybe change this scarf. Huh? Ah, no.
No.
Okay.
Ah.
Olmadı abi. Nice to meet you.
Ah.
Thank you so much. Abi Carlos Cuesta yanlış anlama da ülke değil yani dünyadan def edilmiş kardeşim. Kimse istemiyor herifi ya.
Ya. <laughs>
Vallahi kimse istemiyor herifi ya.
Ne yapalım?
Old Trafford'dayız. Icardi'nin tam da kaydığı köşede olacağız.
Şunlar şu gel.
Bence kapatalım yayını ya.
Ha?
Kapatalım yayını.
Tamam.
Maça geçelim. Icardi'nin tam da kaydığı köşede olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Vlogu da yarın gelir muhtemelen. Biz de zaten buradan çıktıktan sonra direkt uçağımıza gideceğiz ve yuvamıza döneceğiz. Buradan herkese çok selamlar, sevgiler. İnşallah Galatasaray'da bugün kazanır. Maalesef ki bugün Rams Park'ta değiliz. Old Trafford'dayız. Öyle tekrardan arkama da Old Trafford alıp görüşürüz diyelim. Eyo, eyo, Galatasaray. Bye bye.
Bı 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 bı.
Aa on bir lira gelmiş lan, onu da söyleyelim. Kimden gelmiş? Hayit sıfır sıfırdan. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.